Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, 2021 yılının son haftasına giriyoruz. Umarım 2022 yılı tüm dünya için daha hayırlı, daha güzel bir gün olur. Bugün İstanbul'da güneşli bir araba var. Hafif esiyor ama o kadar soğuk değil yani. Güzel, tam motosiklet sürmeklik bir hava. Omikron varyantı giderek yayılıyor bildiğiniz üzere. Fakat onda şöyle bir öngörüm vardı. Tabii ki bu sadece öngörü, yani bilimsel hiçbir dayanağı yok. Sadece basından elde ettiğim bilgilerle yaptığım bir yorum. Zaten herkes aynı şeyi yapabilir çünkü bilimsel bir şey yok ortada şu anda. Yeni bir varyant olduğu için. Dolayısıyla Omikron varyantı çok hızlı yayılıyor. Yani Delta'ya göre çok daha hızlı yayılan bir varyant. Bu korkutucu gibi gözükse de şöyle bir güzelliği var. Yatan hasta sayısı neredeyse yok denecek kadar az edindiğimiz bilgilere göre. Dolayısıyla bu aynı bir ara SARS ve MERS'te olduğu gibi, bakın bunlar da çok tehlikeli virüslerdi ve oluşan varyantlar virüsün kendisini yok etmesini sağladı. Eğer bu da öyle olabilirse ben 2022 yılından ümitliyim. Çünkü o kadar çok yayılacak ki herkes doğal aşı olmuş olacak. Bizimkiler Turkovac'ı daha deneye dursunlar. Bilimsel dataları yok. Millete yapmaya çalışıyorlar. Virüs kendi aşısını kendi yapmış olacak. Dolayısıyla umarım 2022 bu öngörümde olduğu gibi olur. Ve artık koronasız bir yıl geçiririz diye ümit ediyorum. Temennim bu. Sağlık her şeyden önemli arkadaşlar. Bakın, akıl sağlığı en önemlisi. Ondan sonra da normal sağlığımız. Buna sağlık olmadığı zaman var ya, yani hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey.
İstediğin kadar, Karun kadar zengin ol. Yani gemilerin olsun, gemiciklerin olsun. Da mutlu yiyemedikten sonra ne yapayım o parayı ben yani. Oho, çok rüzgarlı bir alan. Bu arada telefonumun MP3 player'i de intercom'dan müzik çalıyor. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz ama. Eğer duyuyorsanız hafif ses oradan geliyor. Bunun yaptığına bakar mısın? Şuradan şöyle geçiyor. Bu motorcuların var ya, IQ seviyelerini bakıp ondan sonra ehliyet vermeleri gerekiyor gerçekten. Geri zekalı işte. Sağdan geçiyor böyle böyle. Dedim ya, IQ yok bunlarda, IQ. Trafikte motorcuları gördükçe motorculardan irrite olmaya başlıyorum gerçekten. Bir iki tane beyinsiz yüzünden insanlar da motorculara karşı önyargılı bakıyor. Trafik kurallarına ve diğer motorculara saygılı olanları tabii ki istisna tutuyoruz yani.
Neşet Ertaş ne güzel söylemiş, onu dinliyorum şimdi. İnsandan doğan insan olurlar, hayvandan doğanlar hayvan olurlar. <laughs> Hepsi de bu dünyaya gelirler. Evet, geliyorlar. Ana haktır, sen bu sırra erdin mi diyor. Evet, burada Neşet Hoca yanılıyorsun ya. Bazı insandan doğanlar hayvandan beter oluyorlar. Ya insandan doğan insan olmuyor maalesef. Keşke öyle olsa, insan olsa. İnsanı insan yapan değerleri taşımayan iki ayaklı birçok varlık var.